BURSA'DA on beş yıldır büfe işleten esnaf veresiyeci müşterilerden bıktı ve ne kadar uyarsa da bir türlü biriken borçlarını tahsil edemeyince isyanını kağıtlara yazıp dükkanın her yerine astı. Ömer Cabir yaşadığı sıkıntıyı Show Haber WhatsApp ihbar hattına gönderdiği videoyla anlattı.
Milletin yalanlarından, dolanlarından, üç kağıtlarından bıktık artık. Herkes de hep aynı senaryolar.
Kimilerinin ayağına sipariş istemesinden, kimilerinin de borç takıp ödememesinden bıktı.
Abi bir paket sigara alayım, beş dakika sonra getireceğim. Ararsın abi akşam kesin söz. Ee, bir hafta boyunca uğramaz, abi hafta sonu öderim.
Artık yeter diyen esnaf dükkanını isyan yazılarıyla donattı.
Adam yani gözünün içine baka baka yalan konuşuyor. Yeter ki şu kapıdan alıp da bir şey çıkayım da kırk tane yalan atayım, gerisi önemli değil.
BURSA'DA on beş yıldır büfe işleten Ömer Cabir veresiye defterinin bir türlü kapanmamasından yılmıştı.
Veresiye yazdığımız, haftalık yazdığımız hesaplar var. Adam bir yıl boyunca her hafta ödeyip güven sağlıyor. Arıyorsun, e, görüldü atıp cevap vermiyor. Telefonla arıyorsun, meşgule atıyor.
Düşündü taşındı, isyanını kağıtlara döküp her boşluğa yapıştırdı.
Abi maaş alınca geçelim, üzerinden aylar, haftalar geçer durur yani. İnsanlar yüzde doksanı yalan dolan üç kağıtla iş yürütmeye uğraşıyorlar.
Dertli esnaf bedavacılara bir kez daha dürüstlük çağrısı yaptı.
O yüzden dürüstlüğe davet ediyoruz ama sen istediğin kadar davet et. Kim kimi dinliyor ki? Ama insanlarla uğraşmak çok zor, zor, zor.